Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle beraber Parma kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Sampdoria, Young Boys ve Lazio karşılaşmalarını oynamış, çok güzel bir bölümü geride bırakmıştık. Bugün sizlerle beraber Young Boys'la rövanş maçına çıkacağız. Juventus'la karşılaşacağız ve Milan karşılaşmasını oynamaya çalışacağız. Gerçekten çok sıkıştığımız bir periyoda yine girmek üzereyiz. Ben ilk karşılaşma için bu arada takımı zaten hazırlamıştım. Bildiğimiz sistemden devam edeceğiz. Young Boys'a yine şöyle altılı yedili bir tarife uygulayabilirsek çok güzel olur. Bakalım çocuklar ne yapacaklar. Garcia, Oti, Ece'ye kadar döndüler. beşinci dakikadayız şu anda. Vignali, Dean, Zaper, Gardin, Cardoso. Gene bu tiki taka mevzusuna dönecek ha. Esposito Allah'tan çıktık bu sefer. Nigeren. Aferin be Nigeren. Aferin be oğlum. bir sıfır öne geçiyoruz. Daha dakika altıya gelmişiz. Yine önemli bir avantaj. Korner kullanacağız. Nigeren ön direk hemen karşıladılar. Araujo'da kaldı Zaper. Solda tekrar Nigeren. Offside olmaması lazım. Sol ayakla sert bir vuruş ve iki sıfırlık üstünlüğü yakalıyoruz. Bravo çocuklar. Bravo beyler. Gayet güzel oldu. Yani bir anlamda avaraj da yapıyoruz. Bunun ben önemli olduğunu düşünüyorum. Bir tek avaraj olarak da bakmamak lazım değerli arkadaşlar. Bu tarz organizasyonlarda ne kadar çok asist, ne kadar çok gol, ne kadar çok yüksek ortalama puan, o kadar çok bonservis bedeli demek aslında. Oyuncular burada bol bol gol atacaklar, bol bol asist yapacaklar, yüksek ortalamalara ulaşacaklar ki değerlerine değer katmaya devam etsinler. Öyle değil mi? Umarım siz de benimle aynı fikirdesinizdir. üç sıfırı da yakaladık yine biz konuşurken. Grubumuzda da ikinci sıraya yükseleceğiz. Bu galibiyet sonrasında dokuz puana ulaşacağız. Olimpik Lyon yenilgisi bir tık üzdü. Biraz beklentilerimiz dışındaydı. Ama biraz da kendimizi görmüş olduk. Kendimizi test etmiş olduk bir anlamda. Henüz daha demek ki Avrupa Ligi'ni kaldıramayacak kapasitemiz de varmış. Ama bakalım zaman gösterecek. Sirkülasyon olabildiğince az tutmaya çalışacağız derken dördüncü golü de Tan'ın ayağıyla bulduk. Yarı bitmeden yine bir dört beş gol atacağız galiba. Gayet güzel oldu. İlk yarı bitecek. Ya ne diyebiliriz? Eller belde. Harika gidiyorsunuz. Böyle devam edin çocuklar dedik. Ulan az kalsın atıyorduk, kaçırdık yine. Bu arada Young Boys'un yani hiç istatistik girişimi falan hiçbir şeyi yok. E, tamamen sahadan yok olmuş durumdalar. Maalesef ki yani daha dirençli olmalarını elbette ki bekliyorduk ama hiç de öyle bir görüntü vermiyorlar. Üstelik biz de füze yollamaya devam ediyoruz sürekli. Evet, Vignali topu dışarıya çıkardı. Bir tık, hatta iki tık tempomu düşürüp biraz dar alanda oynamaya çalışacağız. Hatta şöyle yapalım. Koşuluna pas yapalım. İçeri kat edenleri görelim ve ceza sahasına artık paslaşarak girmemize gerek yok. Uzun paslarla pozisyon üretmeye çalışalım. Yine atak geliştireceğiz. Vignali, Almar, tekrar Vignali. Totti uzaklaştırdı topu. Araujo solda Calafiori'yi gördü. Of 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 of. Arkadaş bizim oyuncularda var ya bak, son haftalarda bir problem var. Ulan savaşta mıyız? Maç mı yapıyoruz? Bu kadar sert şutlar mı çekilir ya? Orada Young Boys'un ne kadar çok saçmaladığını da görebilirsiniz. Biraz önce ben gördüm, siz de göreceksiniz birazdan.
Harika bir serbest vuruş Mota'dan altı sıfırı yakaladık. Ben biraz daha tempo düşüreyim. Skor farkı açılmasın daha fazla diye düşünüyordum ama gitgide açılmaya devam ediyor tabii ki. Hadi aslında biraz dürüst olayım. Normalde zaten oynamamız gereken sistem bir tık bu. Yani biraz daha ağır tempoda. Çünkü çok acele etmemize gerek yok. Yani oyunculara istediğimiz şeyleri çok hızlı yaptırmamıza gerek yok. Sadece gegenpress gereği aslında çok yüksek tempoda oynuyoruz. Yoksa bu oyunu gayet ağır tempoda da oynamamız gerekiyor. Kısa pasla, dar alanda gayet yapabilecek bir kadromuz artık var. Bu arada yine atak geliştiriyoruz. Son anda dışarıya çıktı top. Az kalsın içeriye doğru giriyordu. Amar, Vignali, Esposito uzaklardan inanılmaz bir kafa vuruşu. Direkten döndü. Tekrar vurdu ve yedinci golümüzü attı. yetmiş sekizinci dakikadayız ve hala gol atmaya devam ediyoruz. Ama tabii artık biraz değişiklik de yapmamız gerekecek. Esposito'yu geri alalım. Gueye'yi atalım oraya. Gueye Ç F oynasın. Vignali yerine de biraz Diego Gonçalves'e de şans vermeliyiz bence. O da birazcık forma yüzü görsün. Bakayev'le gelecek rakip takım yedi sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor. seksen dördüncü dakikada Sierro geriye döndü. Garcia. Burgi. Yanlış telaffuz etmiyorumdur umarım. Tekrar Garcia. Burgi. İşi var önünde üç olduk. İkisi arasında paslaşmaya devam ediyor. Sonsuza kadar loop yapacaklar zannediyorum hep. Allah'tan çıktılar artık. Atak yönü de değişmiş oldu. Bakayev bayağı bir dribbling yaptı. İyi de denedi şansını ama olmadı. Evet, doksan artı iki bitti. Tamamlandı karşılaşma ve yedi sıfır Young Boys karşısında kazanmayı başardık. Yani istatistiklerden çok fazla bahsetmemi gerektirecek bir durum yok. Çünkü gerçekten iyi bir oyun ortaya koyduğumuza inanıyorum. Bu zaten skora yansıyan bir durum. Grubumuzda Young Boys karşısında aldığımız altı puan, bol gollerle özellikle aldığımız altı puan takımımıza hem moral hem motivasyon açısından iyi geldi diye düşünüyorum. Şimdi önümüzde Juventus'ta bir karşılaşmamız var. Juventus bizim ligde ikinci sırada. Her ne kadar Football Manager yirmi ikide çok güçlü bir takım görüntüsü olmasa da Juventus'un adının yetebileceği bir karşılaşma. O yüzden dikkatli oynamamız lazım. Yine bildiğimiz gibi oynayacağız. Her zamanki oyuncularımızla sahada olmaya çalışacağız. Bakalım karşılaşmadan neler çıkacak, ben de merak ediyorum. Avrupa Ligi bir tık bizim için problemli olabilir ama üstesinden geleceklerine inanıyorum çocukların. Evet, maç gününe de yaklaştık. Her an maça girebiliriz. Son saatler artık. Dünyadaki en iyi elli oyuncuya da bakalım mı beraber? Hep beraber bakalım. Lewandowski'nin otuz altı yaşında birinci sırada seçilmesi gerçekten çok önemli bir iş. Yani Immobile zaten en az Lewandowski kadar iyi bir oyuncu ve biliyorsunuz ki turnuva oyuncusu aslında. K D B, Haaland, Mbappe, aslında beklediğimiz isimler var. Yani hepsini saymama gerek yok. Daha çok acaba beklemediğimiz isimler var mı diye bakabiliriz. Guardiola'nın Manchester United'a transfer olduğunu görüyoruz. Önemli bence. City'den, Liverpool'dan, genellikle böyle Premier Lig'den ağırlıklı oyuncular var. Pedri yirmi birinci sırada, sanki daha önde oluyordu. Başka kariyerlerde daha önde olduğunu da gördüm erken senelerde. Lukaku'nun otuzuncu sıraya düştüğünü görüyoruz. otuz bir yaşında. Şöyle bir profiline de Bakalım. Aslında hiç fena değil. Yavaş yavaş artık tabii fiziksel olarak düşmeye başlayacağı dönemlere de ilerliyor. Onun dışında bakıyoruz. Messi mesela dikkat çekiyor. yirmi dördüncü sırada kendisi. Van Dijk yirmi ikinci sırada. Casemiro'yu görüyoruz yirmi sekizde. Onun dışında Chiesa otuz birinci sıradaymış. İlginç gerçekten. Kante kırkıncı sırada otuz üç yaşına gelmiş artık. Oyarzabal yine bir turnuva asistçisi diyebilirim kendisi için. Yakın zamanda tabii F M kulübünde turnuva olduğu için oyuncular hakkında artık daha da fazla malumatım var. Jude Bellingham otuz yedi yaşında, keşke alabilsek Parma'yı ama çok zor bence. Bakalım bakalım Sterling'i görüyoruz. Real Madrid'e gitmiş kendisi. Profilini çok merak ettim. Harikulade bir profili var kendisinin. Özellikle fiziksel olarak inanılmaz bir seviyede diyebiliriz yani. Şuna bakar mısınız? Adam resmen makine. Onun dışında bakıyorum bakıyorum. Ter Stegen ilginç. Jorginho ilginç. Odegaard ilginç. Milinkovic Savic daha önde olmalıydı bence. Onun da bir profiline bakalım, merak ettim. Baksana abi şu adam bile yani nerelerde, biz kimlerle oynuyoruz? Bizim oyuncular da hep böyle sapsarı, iki üç tane işte tek tük yeşil parametreleri var o kadar. Bruno Fernandes de ellinci olmuş. Yani genel olarak iki bin yirmi dört yılında benim kariyerimde en azından ilk elli oyuncu bu şekildeydi. Güzel oyuncular vardı. Beklentilerimiz dışında olan birkaç oyuncu da vardı. Beklentilerimiz doğrultusunda olan birkaç oyuncu da vardı. Mesela düşünüyorum, hiç olmayan bir oyuncu var mıydı listede? Galiba yoktu ya. Zaten hani yapay zekanın yönettiği bir şey olduğu için sonuç olarak orada hata payı herhalde minimum seviyededir diye düşünüyorum. Neyse, maça da odaklanalım. Çok fazla muhabbet yaptık bugün. Umarım rahatsız olmamışsınızdır. Çok sık yaptığım bir şey değil çünkü kariyerlerde. Daha sık olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz bu arada. Karşılaşma da başladı. Toscano adamların soldaki çok net bir hamle yaptı. İsmini okuyamadım. Budogle galiba. Evet, yanlış telaffuz etmiyorum. Esposito iyi bir pas attı Toscano'ya. İçeriye düşündük. Vignali vuracak mı? Fagioli, Calafiori, Palmer. Vurdurmadılar, etten duvar ördüler adeta. Vlahovic'le atağa çıkacaklar. Kim karşılayacak? Dean karşılayacak. Yapamadık tabii ki. Allah'tan dışarıya vurdular. Lorenzo ile taç kullanacak Torino ekibi. Calafiori harika bir top kaybı. <laughs> Gerçekten Oscar'lık bir top kaybı yaptık. Ve bir sıfır geriye düştük ne yazık ki. Tekrar izleyelim bu pozisyonu çünkü çok komikti bence. Ya burada topu almışsın. Sırtı dönük, biraz öyle bir dezavantajı var ve e, maalesef ki golü yiyoruz. Yani Futbol Menajer'de aslında yakın zamanda Fenerbahçe'deki bir oyuncu şu an aklıma gelmiyor. Siz daha iyi bilirsiniz. Çok takip edemiyorum ama bazı topları taça atması sebebiyle eleştiriliyordu yakın zamanda. Hani F M'de de bunlar olabilir yani, niye olmasın yani. Çok zor bir pozisyonda oyuncular bilerek, isteyerek topu dışarıya atabilirler. Ama F M'de genelde ne oluyor ben size söyleyeyim. Muhtemelen hak vereceksiniz bana. Oyuncular karşı tarafa servis yapıyorlar bir anlamda, öyle bir problem var bence. Bunun biraz daha ayarlanması herhalde iki taraf için de güzel bir çözüm olurdu. Bu arada biz yine sohbet muhabbet ederken çok Önemli bir fırsatı harcadı bizim takım, direkten dönmüştü top. Bir yandan da tabii karşılaşmada orta saha mücadelesi devam ediyor tüm hızıyla. Çok güzel bir pas geldi. Aşırtma bir şut denemesi, son anda kurtardık. Başta da söyledim ya, yani karşıdaki Juventus abi hafife alınabilecek bir ekip değil. Üstelik ikinci sıradalar. Birinci sıraya gelmek istiyorlar. Doğal olarak şampiyon olmak istiyorlar ve kendi evlerinde oynuyorlar. Yani bizim aslında burada çok fazla dezavantajımız var. Tek güvendiğimiz şey oyuncularımızın artık alışmış olması, uzun süredir galibiyet serilerini sürdürüyor olmaları. Ama işte Juventus gerçeği de bir başka. İyi bir fırsat yakaladık. Yine direkten döndü. Kaleyi okutmuşlar. Başka bir açıklaması olamaz. Kesinlikle bir iş var bu işte ya. Yani üç top gördüm bizim attığımız ve hepsi direkte patladı. Umarım Allah'ın hakkı üçtür. dördüncü gol olur diyorum. Offside olmaması lazım. Abi Delight ne yapıyorsun kardeşim ya? Adam nerelerden gelip golleri to- toparlıyor, temizliyor, kesiyor topları, inanılmaz. Dogle ile taç kullandılar. Mar girdi araya. Toscano uzun oynamak istedi. Kaleci Perin çıktı. Uzun oynadı o da. Vlahovic Tonelli ile karşı karşıya, iyi bir müdahale geldi savunmadan. Aferin beyler. Burada çok tempolu, çok hızlı bir karşılaşma oluyor. Ben anlatırken yetişemiyorum. Artık yaşlanıyorum ya. O kadar hızlı anlatamıyorum yani. Bir de yorgunluk var üzerimde. Gerçekten e, her gün video atmak. Şeyi hatırlıyorsunuzdur. Eski aboneler, takipçiler mutlaka hatırlayacaklar. F M yirmi iki ilk çıktığı zamanlarda yarınımız yokmuşçasına içerik atıyorduk kanala. Her şeyi ama oyuncu listeleri, rehberler, incelemeler. Biraz yine o geçen seneye döndüm, anılarım depreşti diyebilirim. Yine böyle F M yirmi üçün yaklaştığı zamanlarda biraz vites yükselttik. Daha oyun gelmeden bir, bir buçuk ay önce her gün video atmaya başladık yine. Ama hem kanal için hem sizin için hem de benim için iyi bir süreç olduğuna inanıyorum. Yoruluyoruz, emek veriyoruz ve ortaya bence herkesin eğlendiği güzel çalışmalar çıkıyor. Orada Chiesa ile gelecekler. Sert bir şut, uzun bir şut dışarıya çıktı. Ya bir tık tempo düşürelim bence. Çok hızlı oynuyoruz çünkü karşılaşmayı. Şimdi oyuncu değişikliğine de gideceğim. Biraz gördüğüm sıkıntılara da müdahale etmeye çalışacağım. Öncelikle bir bekleri değiştireceğiz. S B'leri şu anda kanat bek yapacağız ki biraz daha yardımcı olabilsinler. Arkaya Papetti atacağım. Papetti bize gol yedirebilir bu arada. Ön tarafa Araujo'yu alamıyoruz. Evet, üç oyuncu değişikliğinde kullanmış olacağız. Ekstra olarak şöyle bir şey yapabiliriz. Esposito'yu Ç F atarız. Toscano'yu Y F atarız. Bakalım bek rollerindeki değişikliklerimizle istediğim şeyi yapabilir miyiz? Ben de bilmiyorum. Tecrübe edip hep beraber göreceğiz. Ve vuruş kullandılar. Aman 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 aman. Bu golü yeseydik gerçekten üzülürdüm. Ne oldu? Offside mi oldu? Faul mü yaptılar? Göremedim orayı. Rodrigo ile gelecekler. Anguissa, Chiesa. Anguissa ne yaptı abi geçen gün? Vallahi var ya bak bugün ağzıma vurdu her şey. Sohbet etmeden duramıyorum. O Napoli maçında Anguissa ne yaptı öyle abi? Dağıttı ortalığı ya. İçimizden geçtiler yine. Yani her zamanki gibi. Bizim klasik artık gelenekleşti yani. Bir Juventus'a çıkıp üç dört gol yemeden ben açıkçası güne başlayamıyorum. Kendime gelemiyorum. Bu bağlamda seviniyorum yani Juventus'tan bu dayağı yediğim için. Bir yandan tabii oyuncu Oyuncuların durumlarına bakıyorum. Cambiasso bak bir sakatlık krizi yaşıyor şu anda. Kondisyon olarak artık bitmiş durumdayız. Kalmar kötü oynuyor. Ortalama puanı düşük. Donelli keza altı üçte kalmış. Pek iç açıcı performanslar göremedik kendi adımıza. Vlahovic geldi yine değerlendiremedi. Chiesa, Dybala, Anguissa yine Vlahovic. Of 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 of. Adamlar hakikaten içimizden geçtiler yani. Kısmet, kader, yapacak bir şey yok. Yani olmadı, tutmadı. dört dört iki biraz ters açıkçası. Normalde istatistiklere bakalım. Siz de şaşıracaksınız. Aslında şu istatistiklere bakan adam maç ortadaymış ya falan filan der. Hani beraberlik de mi bitti vesaire diye düşünür. Ama adamlar bize dört tane geçirdiler. Maalesef bu konuda mütevazi ve kibar olamayacağım. Gerçekler böyle çünkü. Bizim biraz şanssızlığımız aslında direklere çarpan toplardı. O konuda çok şanssız bir karşılaşmayı geride bıraktık. Onun dışında pek fazla söylenecek bir şey yok zaten. Hiç iyi oynamadıklarını dile getireceğiz. Ve on üç günlük aramız varmış. Dilerseniz bu on üç günlük arayı şöyle bir keselim. Ben de bir nefes alayım, su içeyim, kahvemi doldurayım. on üç gün sonra tekrar buluşalım. Evet, Milan karşılaşmasına geldik. Ben de uzunca bir ara verdim. Neyse, kadromuz hazır. Her zamanki gibi artık ezberlediniz diye düşünüyorum. Kadromuzda çıktık ve dakika bir de sarı kart gördük. Muazzam. Başarabilirsiniz beyler diyorum. Milan yine bize ters gelecek galiba. dört üç iki bir oynuyorlar. Aslında Tonali'ye bir tık basarsak sanki onları biraz belki de yani engelleyebiliriz diye düşünüyorum. Bakalım Bennacer'e de aslında bak basmamız lazım. Her zaman markajı alalım. Normal girelim. Çok da böyle sarı kırmızılar havada uçsun istemiyorum. Buradaki mantığımız tamamen oyun kurucularına baskı yapıp biraz Milan'ı arkada tutmak. Birinci, ikinci bölgede tutmak. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Brahim, Theo, Kalulu'da kaldı. Aman diyeyim Zaper. Neri kafayla karşıladı. Yine boğulduğumuz dakikalardayız. Kalulu, Cardoso yapma. Ulan var ya. Aman beyler. Şans mı diyeyim, şanssızlık mı diyeyim bilemedim gerçekten. Kötü hatalar yaptık ve cezasını kestiler. Peki yılmak yok. Devam edeceğiz mücadeleye. Cardoso, Zaper, Dean. Sağı görürsün herhalde. Vignali uzun bir top. Esposito gelişine vurdu ama olmadı. Üzücü. Korner kullanacaklar. Brahim arka direk iki sıfır. Cristian Romero. Açıkçası yorumsuz. Hem yorgunum. Bu videoda ikinci kez <laughs> söylüyorum sanırım. Hem gözlerim ağrıyor hem de umutsuz bir vakayım şu anda. Rahimi Dean karşıladı. Kayarak müdahale. Ya ulan her dönen topu da Milan mı alacak arkadaş ya? Yani çok ilginç. Dean sağ taraf oynadık. Vignali çık artık. Bastık topa, Kalmar'la oynadık. Güzel. Atak yönümüzü de değiştiriyoruz. Zaper, Esposito bravo. Yani bir insan bu kadar mı dışarıya dağa taşa top atmaya meraklı olur? Hakikaten oluyormuş. Esposito bugün sağ olsun iki pozisyonda harcadı. Yani inanılmaz kötü oynuyoruz. Hakikaten e, sahada esamemiz okunmuyor. Doğruya doğru konuşmak gerekirse. Yani sebebini bilemiyorum. E, tabii ki de yoğun bir fikstür, milli aradan çıktı. Takım bu sefer de maalesef <laughs> böyle bir bahanemiz var. Onun dışında yenilgilere bir tık aslında önlem Almamız gerekirken alamıyoruz. Böyle de bir problemimiz var. Ben mental açıdan da aslında çok odaklanmış durumda değilim. Bakalım nasıl tamamlayacağız? Ben de merak ediyorum. bir sıfır gerideyiz Milan karşısında. Taç kullanacağız. Zaper, Esposito, Toscano ile oynadık. Papetti bile çıktı ileriye kadar. Nereye gidiyor anlamış değilim onu. Çok ilginç gerçekten. Toscano, Cardoso, Zaper. Uzun oynadık. Esposito Gueye'ye bıraktı ve nihayet Maktar Gueye'nin gol attığını gördük ya. Çok şükür kavuşturan Allah'a. Tekrar izleyelim. Güzel bir goldü. Hiç fena değildi. Organize gittik o bölgeye kadar. Ya şu hava topuyla üç dört kişi ekarte etmek bence başarılı bir iş. Pas kanallarımız bu bağlamda iyiydi. Bakalım kalan dakikalarda neler yapacağız ama Mezzalar çok yoruldu. Yani o kanada açılırken sıkıntı yaşayabiliriz. Bir de orta saha mücadelesini kaybettiğimiz zaman pozisyon üretmek de çok zor oluyor. İyi bir serbest vuruş zor kurtardık. Nasser, Leo Hernandez, korner kullanacaklar. Son artı dördün içerisine girmek üzereyiz. Mahrez topun başındaki isim ne yapacak? Alana doğru kaldırdı. Başarılı olamadılar. Gueye. Hadi oğlum bir tek sen kaldın sahada. Tomori'nin müdahalesi var. Taç kullanıyoruz. Gueye'yi gördük. Nigeren çok kötü pas ya. Yapma abi bunu. Theo ile çıkacaklar. Hızlı geliyorlar. Aferin be Papetti. yirmi metre falan koştu bu arada. Abartısız iyi koştu. Ama tabii yeterli olmadı. iki bir yeniliyoruz yine. Yani pek şey söyleyemiyorum. Yine istatistikler bizden yana ama yine çok gol yiyen taraf biziz. X G'lerden de zaten bunu anlayabilirsiniz. Var bir şanssızlık, bir talihsizlik olur diyeceğiz. Olabilir diyeceğiz ve yolumuza maalesef ki bu şekilde devam edeceğiz. Aldığımız iki yenilgi sonrasında da ligde şu anda yirmi üç puanda kalmış durumdayız on bir hafta sonunda. İyi mi? İyi değil. Kötü mü? Kötü değil. Tam böyle ortalardayız ama kesinlikle söylemek istiyorum. Bu sene artık Serie A'yı kaldırmak istiyoruz. Ve fikstüre dönelim. Sizlerle beraber Young Boys'a yedi gol attık. üç puan aldık grubumuzda. Juventus'la karşılaştık. dört gol yedik. üç puan kaybettik ve Milan'la son olarak karşılaştık. Serie A'da yine kaybettik. Allah kusura bakmayın, gerçekten bazen olmayınca olmayabiliyor. Sadece üç puanla yetinmek durumunda kalacağız bu bölümde. Umarım buraya kadar keyifli dakikalar geride kalmıştır. Bana vaktinizi ayırdığınız ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.